Bugün yine kanalımızda en çok sorulan sorulardan Selva Gıda, ADESE, İzmir Fırça Sanayi ve Bak Ambalaj ile ilgili arkadaşlar teknik görünümlere bakacağız. Bu hisseler bugün endeks yükselmesine rağmen düşen hisselerden. Sevgili arkadaşlar, teknik görünümlere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok çok memnun olurum. Her gün dokuz kırkta canlı yayındayız. Sizler de canlı yayınlarımıza gelerek sorularınızı sorabilirsiniz. Selva Gıda'nın arkadaşlar teknik görünümüne bakacak olursak uzun zamandır satış yiyen bir hissemiz şu anda bugün de elli beş günlük hareketli ortalamanın üstünde kapatmış bir hisse. Sizin takip etmeniz gereken seviye arkadaşlar aslında yukarıda beş günlük hareketli ortalama altında kapanış yaptıktan sonra stop olmanız gereken bir seviyeydi. Maalesef tabanlarla devam etti ve şu anda yakın destek olarak elli beş günlük hareketli ortalamada iki seksen üç olarak görünüyor arkadaşlar. Taban açarsa arkadaşlar seksen dokuz günlük hareketli ortalamadan bile dönebilir. O da iki elli sekiz liralardan geçiyor, bilginiz olsun. Bu seviyeler çok önemlidir. Sol tarafta da hareketli ortalama destekleri var arkadaşlar. Umarım kısa zamanda tabanlardan kurtulursunuz diyelim Selva için. Bir diğer hissemiz de arkadaşlar ADESE. ADESE'de maalesef şu an görünüm negatif arkadaşlar. Pozitife dönebilmesi için en azından bir elli beş üzerinde kapanış yapması gerekiyor arkadaşlar. ADESE o kapanışlardan sonra bir altmış altı ve bir seksen altı karşınıza direnç olarak çıkacak. Şurada beş günlük, on dört günlük, otuz dört günlük hareketli ortalama, hatta elli beş günlük hareketli ortalama altına indikten sonra arkadaşlar sert bir satış yemiş. üç buçuk liralardan ise bir kırklara kadar düşmüş. Dediğim gibi hareketli ortalama her zaman hayat kurtarır. Şu an bu hareketli ortalamaya göre de arkadaşlar pozitif bir durum yok. Şuradaki hareketi yapmasını beklemeniz gerekiyor. on dört günün üstüne at ve direnci dene. İzfas'ta arkadaşlar bugün sert şekilde satış yiyen elli beş günlük hareketli ortalamasına gelen hisselerden bir tanesi. Şu an için arkadaşlar elli beş günlük ortalamada altında kapatmış durumda. En yakın desteği elli yetmiş dört. Arkadaşlar dediğim gibi beş günlük hareketli ortalama altında kapanışlar stop. Dün stop olan birisi bugünkü yüzde onluk düşüşten kurtarmıştı. Şu an için yakın destek arkadaşlar elli yetmiş iki ve kırk sekiz otuz yedi İzfas için bilginiz olsun. Umarım hisse kendine gelir ve düzeltmesini sert şekilde yapmaz. Bu seviyeleri takip etmeniz sizin için çok çok önemli. Evet, Bakap'ta yine sert satış yiyen hisselerimizden bir tanesi arkadaşlar. Aşağıda çok güçlü destek onu bekliyor oluyor. otuz dokuz altmışlar ve otuz dokuz yirmiler arkadaşlar çok güçlü destek seviyelerinde. Sizler bu seviyeleri takip etmeniz çok önemli arkadaşlar. Genelde de o seviyelerde tutulmuş. Ben otuz dokuz yirmilerde yine tutulacağını düşünüyorum. Bilginiz olsun, elli beş günlük hareketli ortalamada Bakap'ta. Evet, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.